Bugün imkansızı başaracağız. Biz Barcelona'yız bu sefer. Hadi başlayalım. Yayını dur. Evet, şimdi 16 golden çevireceğiz. İmkansızı başaracağız yani, kısaca bu. Şu an görünüyorum herhalde. Evet. Keşke burada da bekletmeseydim. Kahvaltıdan da yeni kalktım da enerjik değilim. Hadi hadi geç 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 geç. Tek şey imkansızı başaracağız. 16 golden çevireceğiz hadi. Baştan gol geldi mi? Baştan gol geldi. İmkansız, kısaca söyleyeyim. Yani ilk yarıda en az 9 gol atmamız gerek. Atıcı gol. Tamam. Tribün de iyi kaleci, onlar kurtarmaması gerek. Dakikada 3 gol. İmkansız. Tamam. 20'lerdeki dakikalarda bir tane gol atmam gerek. İmkansız abi. Bu sefer Barcelona seçtim çünkü Real Madrid'i çok seçiyorum diyorsunuz. Ve sonrasında da onu seçiyorsunuz. O yüzden Barcelona seçtim. Bir de bu aralar çok faul oynuyor, bu yüzden. Evet bak ya, şu an zarara girdik ya. Nasıl ya, faul mü var? Faul değil ki. Rafinha. Rafinha koş. Rafinha at şu golü. Evet. Bu yarı iki gol daha atmam gerek. Yoksa bir sonraki yarı çok zorlanırız. Evet, harikasın. Tamam, bu yarı bir tane atarsak bir sonraki yarı rahatız.
Faul yok ya, faul yok ya. Yuh ya. Önüne oyuncu bırakalım. Abi neden vermedi, neyse. Tamam, bu golü de atarsak bir bu yarı rahatız, tamam. Geriye kalan son 7 gol. Rafinha, oradan vurmaya ne dersin dostum? Keşke biraz daha yakınlaşsaydım. Neyse. Rafinha ters ayağını kullanabiliyor herhalde. Ters ayağını yok, kullanmıyor. Sen solaksın. Bir de şu ana kadar en iyi Brezilyalı futbolcu olabilir. En iyilerinden ikinci diyeyim. Türk Türkiye pas verdi. Gol. Aslında iki Türk'e karşı oynamak istemezdim. Ama zorunda kaldık. Çünkü video için. Abi daha 5 gol atmam gerek. Rafinha sen koş. Sen ters ayağını kullanabiliyorsun. Kullanamıyormuş. Üçmüş. Kim girdi lan? Neyse. Ansu Fati girmiş. Tamam. Son 3 gol imkansız. Ya oyunun donmasında tam sırası mı ya? Abi oyunda hile var. Yapamayacağız. Son 2 gol. Son bir gol.
Evet, başaramayacağız. Ya da dur, başarabilecek miyiz? Hayır hocam. Yes be. Tamam, uzatmalarda gol atarız zaten. Tamam, çeviririz. Sıkıntı yok. Kaç dakika geçti? 6 dakika geçmiş. Ansu Fati hat-trick yaptı. Çevirdik. Bakalım bir sonraki tura atlayabilecek miyiz? Atlayacağız da. Islattık yine. Hedefimiz şu an 20 gol. Araujo. Tamam, son bir gol daha atarsak benim için yeter. Hatta son iki gol olsun. Tamam, iki gol atarız bence. Ferran Torres de gitti. Evet, son bir gol. Son bir gol daha atarsam süper olacak. Ha, bu arada önceki rekorumu da geçmişim. 18 gol atmıştım, onu da geçmişim. Yeni fark ettim. Ya ben baba piro muyum ya? Çok adil bir maç oldu. Dortmund'la eşleşeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.